Güneşin üzerine doğduğu toprağın en doğusunda, bu kara parçasının son sınırında, tatlı ve tuzlu iki denizin kesiştiği yerde, bunların birbirine kavuşmasını engelleyecek bir perde olarak her ikisinden de olmayan bir su akıtıldı. İşte bu Hz. Muhammed'in hakkında o suyun temas edip de diriltmediği hiçbir şey yoktur dediği ab-ı hayatın ta kendisiydi. İslami anlatıma göre dünya yaratılmadan önce beyaz bir inci gibiydi. Daha sonra yüce yaratıcı ona celal ve cemal sıfatlarıyla nazar etti. Rahmet sıfatlarıyla olan nazardan tatlı deniz, şiddet sıfatlarıyla olan nazardan da tuzlu deniz oluştu. Yani ikinci aşamada dünya sudan ibaretti. Bu meydana gelen iki denizin tatları, renkleri ve mahiyetleri farklı farklıydı. Bunların birbirine karışmaması lazımdı. Bunun önüne geçilmesi için de aralarına hayat suyu adında bir engel konuldu. Kur'an'da o iki denizi birbirine yanaştırır, onlar kavuşurlar ancak aralarında bir engel vardır da birbirine karışamazlar buyurulmuştur. Ab-ı hayat denilince ilk akla gelen Hızır aleyhisselam'dır. Hızır aleyhisselam'ın ab-ı hayatla bir alakası olup olmadığına baktığımızda, Kur'an-ı Kerim'de Kehf suresinde anlatılan Musa aleyhisselam ile Allah'ın kendisinden ilim ve rahmet bahşedilmiş kişi olarak bahsettiği, hadislerden de onun Hızır adında salih bir kul olduğunu anladığımız kişi arasında geçen kıssa dikkatimizi kendisine çeker. Malumunuz bu hikaye uzun olup burada anlatmayacağız. Ancak biz bu hikayeden konumuzla ilgili kısma baktığımızda şunları görürüz ki, Musa aleyhisselam kendisinden daha alim olduğunu öğrendiği bu zatla karşılaşmayı istediğinde Allah'a bu konuda dua etti. Yüce Allah da ona yanına ölü bir balık almasını ve iki denizin kavuştuğu yere varmasını söyledi. O balığı kaybetmesi de buluşma yerinin alameti olacaktı. Musa aleyhisselam genç adamı Yuşa aleyhisselam ile yola çıkıp bu yere doğru epey ilerlediler. Bir hayli yorulmuşlardı ve denizin kenarında bir kayaya sığındılar.
Musa aleyhisselam dinlenmeye çekilmiş, uyumuştu. O uykudayken birden hayret verici bir şey olmuştu. Denizin dalgaları kıyıya doğru epey ilerlemiş ve sonunda kurutulmuş ölü balığın bulunduğu sepete kadar ulaşmıştı. Bunları gören genç Yuşa bir de baktı ki balık canlanıvermiş ve kendini sepetten atıp deniz sularında süzülüp gitmişti. Yani balık dirilmişti. Bunu Musa Aleyhisselam'a anlatmak istedi fakat o uyuduğu için uyanıncaya kadar beklemeyi tercih etti. Daha sonra da söylemeyi unutmuştu. Akabinde biraz daha yol aldılar. Musa Aleyhisselam açlık hissedince genç adamından yanlarına aldıkları azığı istedi. İşte o an hatırlamıştı yaşanan harikulade olayı. Hemen anlatıverdi ve Musa Aleyhisselam, "Bu işte onu bulma alametimiz, hemen dönelim" dedi. Oraya dönüp vardıklarında da Hızır'la karşılaşmışlardı. Kısaca anlatmaya çalıştığımız bu hikayeden anlıyoruz ki bu yer Hızır Aleyhisselam'ın daima bulunduğu bir yer olmamakla beraber onun uğrak yerlerinden biridir. Bundan daha ziyade aslında size anlatmak istediğim olay Hızır Aleyhisselam'ın bu suyu nasıl bulduğudur. Bu hikayeyi de biraz geriden alarak şöyle anlatabiliriz. Ünlü filozof, hatta peygamber olduğu bile iddia edilen Sokrat'tan öğrencisi olan Eflatun'a, Eflatun'dan da öğrencisi Aristo'ya, Aristo'dan da talebesine yani Rum kralı İskender'e şöyle bir bilgi nakledilmiştir. Doğuda güneşin üzerine doğduğu son kara parçası olan iki denizin kavuştuğu yerde bir pınar vardır ki o hayat suyudur. Ondan içen bir daha asla ölmez. Ayrıca Eflatun bu rivayete göre oraya gitmiş, o yere varıp bu sudan içmişti ve günümüze kadar da hayatta olup Dravent adlı bir dağda kalmaktaydı. Bunları öğrendikten sonra İskender bu gizemli suya merak saldı ve onu bulmak için yola çıkmaya karar verdi. Ancak bunu bir sır olarak sakladı. Sadece hocası Aristo'ya söyledi ve onu da yanında götürme teklifinde bulundu. Bunun üzerine Aristo bu yolculuğunda İskender'e arkadaşlık etti. Doğuya doğru yola çıktılar.
Kaynaklara baktığımızda Rum Kralı İskender'in durmadan doğuya doğru ordusuyla yol aldığını görüyoruz. O açıkça dünyanın sonuna varmak istediğini ve karanlıklar ülkesine ulaşmayı hedeflediğini söylemiştir. Artık kendisini o suyu bulmak için çıktığı bu yolculuğa adamıştı. Nihayet iki denizin birleştiği yere kadar gittiler. Karanlıklar toprağına vardılar. Bu vardıkları yer güneşin üzerine doğduğu yerin son hududuydu. Ancak durmadılar, yollarına devam ettiler. Yanlarında bir miktar asker de vardı. Askerlerin çoğunu ise Sebat denen şehirde bırakmışlardı. Hızır aleyhisselam da İskender'in askerleri arasındaydı. Bir süre daha yola devam ettiler. Sahil boyu ilerlediler. Ne kadar gittiler bilinememekte. Hangi konağa inseler orada bulunan sudan içtiler. Anlatılana benzer her gördükleri suyu denediler. Ancak bir türlü bulamadılar. Aslında çok da yakındılar bu ab-ı hayata. Hatta yanından geçmişlerdi de fark edememişlerdi. Nihayet bu yolculuktan bıktılar. Her sahile inip her bir sudan içmek ve ne bir iz ne bir alamete ulaşamamak artık onları bezdirmişti. Diğer askerlerin durduğu yere doğru dönüşe geçtiler. Dönüş yolunda iki denizin birleştiği yere tekrar yöneldiler. O su yollarının üzerindeydi. Yine yanından geçtiler ama hiçbir belirti olmadığı için orada konaklamadılar. Bu arada Hızır aleyhisselam bir ilham aldı. Bunun üzerine bir kuş alıp kesti ve ölü kuşu bacağına bağlayıp denizde yürümeye başladı. Bacaklarını su kuşa ulaşacak seviyede tutup yürüyordu. Bu yere geldiği zaman ölü kuş depreşmeye ve titremeye başladı. Hemen orada durdu. Kimseye fark ettirmeden bu sudan bol bol içti. İçine dalıp yıkandı ve yüzdü. Bu durumu galiba aldığı ilhamın işareti sebebiyle herkesten de gizledi. Ama Aristo çok akıllı ve ferasetli biriydi. Hızır'a baktığı zaman onun kendileri dışında suya kavuştuğunu hemen anladı. Hızır aleyhisselam bunu itiraf etti. Ancak yine de bu yeri kimseye söylemedi. Bundan sonra Aristo ölünceye kadar Hızır aleyhisselamın hizmetine girdi. Aristo ve İskender Hızır'dan çok önemli bilgiler edindiler.
Mutasavvıfların daha çok Allah'ın Hay isminin, hayat sıfatının tam manada tecellisinden ibaret olduğunu söyledikleri ab-ı hayat suyunun bu hikayesini Abdülkadir Geylani'nin torunu, İbn Arabi'nin hatalarını düzeltecek kadar alim biri olan Abdülkerim Cili'nin İnsan-ı Kamil adlı eserinden sizlere naklettim. Peki sizin bu konudaki düşünceleriniz neler? Sizce ab-ı hayat tasavvuf ehlinin dediği gibi manevi bir durumdan mı ibaret, yoksa bir yerlerde bu su fiziken de var mı? Anlaşılan İskender bunun fiziksel varlığına inanmış ve her toplumda da İskender gibi inananların sayısı bir hayli yüksek.